Puerto Rico.
Ah İlhan, Allah canını alsın. Bir gün gırtlağını sıkacağım senin ya. Ah, karıcığım, canım karıcığım. İnanma sen, benim bir tane canım. Ya, ne oldu gene?
Hiç kocacığım, ruhlar!
Ruhlar mı?
Fena mı? Sabah beni erken kaldır demiştin, kolay oldu.
Bugün hastamız çok karıcığım. Erken gitmemiz lazım, anlaşıldı mı? Ver şu telefonu.
İki ortak diş çekmeye yetişemiyorsunuz.
İlhan ortak değil karıcığım. O başımın derdi. Diş çekmek bana düşer, ona zamparalık yapmak. Ama kazanca gelince ortaktır.
Hayatta tek arkadaşın o senin.
Olmaz olsun.
Güle güle efendim. Buyurun efendim.
Hadi çabuk ol.
Şemsi Bey'e mi?
Allah!
Buyurun. Siz de İlhan Bey'e tabii.
Sende de amma kafa var ya, binlerce müşteri. Hangisi Şemsi Bey'in, hangisi İlhan Bey'in karıştırmıyorsun.
Formülü var. Hastaların dişisi ve fıstık gibi olanı İlhan Bey'e. Dişi şiş olanı da Şemsi Bey'e.
Çok güzel. Şöyle durun bakayım. Tamam. Çok güzel. Şimdi biter.
Korkuyorum doktor.
Korkuyor musunuz?
Evet.
Korkmak mı?
Evet, korkuyorum.
Korkmak ne demek? Benim dişini çektiğim insanlar korkmaz.
Yani evet.
İğne mi? İğne ne demek? İğne can acıtır.
Ne demek?
Benim iğneyle alakam yok. Ben insanın ruhuna girerim. Ruh acır mı? Ruh acıtır mı?
Acıtmaz.
Gördünüz mü? Bu ihtisas meselesi.
Ya.
Mesela dışarıdan bir vatandaş geldi. Nereli olsun bu dışarıdan gelen vatandaş? Diyelim ki Karadenizli bir vatandaş, ona ne yaparsın dişini çekmek için?
Bayıltırım.
Olur mu? O da insan, onun da canı acıtılır mı?
Ha, yok.
Onun da ruhu var, ruhuna girersin.
Ha.
Diyelim ki İlyas Reis'in dişi ağrıyor. Oy İlyas Reis, sen Karadeniz çocuğusun, hamsi balığı yemişsin.
Oy!
Hamsi balığı yiyen adam bir dişe kendini teslim eder mi? Ne demek? Sen koskoca İlyas Reis'sin, Karadeniz'in dalgalarıyla boğuşmuşsun, dalgaların üstüne çıkmışsın. Tabanca çekmişsin, kurşun atmışsın, kurşun bulamamışsın, tabancanı atmışsın, tabancayı bulamamışsın, kendini atmışsın, üstüne gitmişsin, kafayı çekmişsin, neşelenmişsin, horon tepmişsin. O şişman kız, şişman kız, alacağım seni, o şişman kız, şişman kız! Derken birdenbire kızmışsın, aramış bıçağını çekmişsin, batırmışsın ona, batırmışsın ona, batırmışsın!
Kızmamışım! Ay, batırma, batırma!
Ah! Ah dedin, diş gitti, iş bitti! Gördün mü?
Ya, o müşteri doğruysa ha!
İyi söylediniz, mesela Şakkar Efendi geldi. Buyurun oturun Şakkar Efendi. Ne var Şeker kardeşim? Dişin mi ağrıyor senin? Kendi evinde oturur gibi otur Allah rızası için. Diş ağrısı senin için nedir be kardeşim? Sen diş ağrısını evvelallah çengel sakızı çiğner gibi çiğnersin be! Diş ağrısı ne oluyormuş? Sen koskoca Ağrı Dağı'nı tuttun mu salladın mı? Ağrı Dağı'nı yerinden oynatırsın. Kartal yuvasından yumurtalarını alıp tokuşturur, sabah kahvaltısı yaparsın. Kartalı yuvasından kovarsın. Sen öyle bir adamsın ki eline geçirip tutabilsen dünyanın limon gibi suyunu sıkarsın be! Sen öyle büyük adamsın! Sen büyük adamsın! Kurban olayım sana, Allah de! Allah de be!
Allah!
Allah de be!
Allah!
Allah de! İşte bu kadar! Gördün mü? Bitti bu kadar!
Ya, iştahını eve sakla. Bak burası iş yeri.
Öyleyse akşama.
Akşama mı?
Ama yalnız gelme, bir arkadaşım daha var.
Ha, sakın evlenme meraklısı olmasın. Hayatta iki şeyden korkarım. Bayat balık ve de nikah memuru.
Korkma, seninle evlenmek isteyen yok.
Ne oluyor orada? Otur çocuğum, otur.
Güle güle hanımefendi.
Güle güle. Burayı şeye çevirdin.
Neye?
Burası iş yeri oğlum, bereketi kaçacak İlhan, yapma ne olur!
Ya işte bereketi kaçmasın diye ben de randevumuzu akşama verdim.
İlhan ne yapacaksan dışarıda yap Allah aşkına!
Ah, yap değil, beraber yapacağız.
Ne demek yapacağız?
Sen de geleceksin.
Ben demek?
Evet, sen de geleceksin.
Ne?
Zat-ı haliniz yani.
Ben evliyim oğlum!
Bekarsın demedik.
Karımı deli gibi seviyorum.
Ve korkuyorsun da.
Yok, korku değil bu. Aşk! Sen aşktan ne anlarsın?
Türkçesi kılıbıklık ama.
Hadi be!
Gel buraya. Hayatın hep saksı gibi evde mi geçecek senin? Çürüyeceksin ya! Gel, merak etme. Ben senin için izin koparırım yengeden.
Vermez!
Teşekkür ederim. Şaşırttınız beni İlhan Bey, söyledikleriniz hem korkuttu, hem sevindirdi beni.
Şemsi istemedi ama...
Aa, ne olur Şemsici!
Ama karıcığım!
Devlet sırrı da onun için.
Ya devlet sırrı!
Ama ben karınım!
<laughs> Tabii.
Biz de öyle düşündük. Şemsi, karım devletin değil, dünyanın bütün sırlarını versek saklamasını bilir dedi.
Benim tonton kocacığım, karını ne iyi tanıyorsun!
Tabii.
Demek sen sadece dişçi değil...
Bilim savaşı ordusunun kahraman bir casusu.
Hı? Casus sensin!
Aa, aslan kocacığım benim!
Ya!
Bu akşam sıcak sevgi dolu yuvasını bırakıp casusların altın dişlerindeki mikrofilmleri çalmaya gidecek. Tehlikeli bir iş.
Her an ölebilirim karıcığım. Ah İlhan, seni ben sana gösteririm.
Oh, Şemsi yamandır, dokuz canlı, güçlü, nişancı ve karatecidir. Hadi göster karına marifetlerini de içi rahatlasın biraz.
Aa, iki gözünü oyacağım senin! Canım çıktı İlhan!
Yalnız bu hayati bir sırdır aramızda.
Sen zamparlık yapacaksın diye ben yuvamdan alacağım, ne güzel!
Gel!
Ne yalanlar attın karıma! Yok ben casusmuşum, casusluk yapacakmışım, adamların dişiyle uğraşıp dişlerinin içindeki mikrofilmleri çıkaracakmışım! Allah'ım sen beni çıldırmaktan koru! Ben bu herifin katili olacağım, katili!
Sadece eğleneceksin. Hadi bakalım, şerefine.
Allah Allah! Şerefe! Allah cezanı versin senin!
Ne yaptın ya?
Beni ne hallere soktun, casus bile yaptın ya! Nedir İlhan senden çektiğim Allah aşkına?
Merak etme oğlum, kadınların casuslara karşı zaafı var.
Yahu casuslarla ne alakam var benim? Casus demesen olmaz mıydı Allah aşkına?
Yahu casus demek icabında her şey demektir, anlıyor musun?
Ah İlhan, ah, sana uydum, iyi halt ettim.
Gel! Gel bakayım, gel!
Nereye getirdin? Burası çok, çok patırtılı burası.
Dur şöyle bak. Merhaba kızlar!